Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Yemekhane Sistemi web sitesi tanıtım videosudur. Sisteme S Y M Alanya Edu nokta T R üzerinden giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımızda karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Buradaki giriş yap butonuna tıkladığımız zaman Alanya Üniversitesi'nin merkezi olarak kullandığı kimlik Alanya Edu nokta T R adresine yönlendiriliyoruz. Burada üniversitenin bize vermiş olduğu kullanıcı adı parolasını giriş yapıp onaylattıktan sonra sistem bizi tekrar esas işlem yapacağımız web sitesine yönlendiriyor. Alanya Üniversitesi'nde kullandığımız kullanıcı adı ve parolasını başka başka uygulamalarda da kullanabiliyoruz. Sistem diğer bütün uygulamalardaki kullanıcı adı ve parolasını burada da kullanmamızı gerektiriyor. Sisteme giriş yaptığımızda sağ üst köşede ad soyad kartımızdaki bakiyeyi görüyoruz. Sol tarafta ise işlemleri organize eden bir menü var. Web sitesinin açıkçası üç tane işlevi var. Birincisi bakiye işlemi, iki kare kodlu geçiş, üç yemek listesinin incelenmesi. Bakiye işlemlerinde iki alt bölüm yer almakta. Bakiye yükleme ve bakiye hareketleri. Bakiye yüklemekten kasıt yemekhane ya da kampüs kartımıza para yükleme işlevini işaret ediyor. Kredi kartıyla, herhangi bir kredi kartıyla bu ekran üzerinde işlem yapabiliyoruz. Karşımıza e, hızlıca seçim yapacağımız bir takım bakiyeler var. Örneğin yedi lirayı seçtiğim zaman direkt kredi kartı ekranına geliyor. Fakat bu rakamlar dışında altta elle girebileceğim farklı rakam belirtebileceğim bir ekran daha var. Bir alan daha var. Ben şimdilik yedi T L seçiyorum. Web sitesi beni kredi kartı bilgilerini gireceğim alana yönlendirdi. Kredi kartı bilgilerini giriyorum. üç D mekanizması ile çalışmakta bu sistem. Yani kredi kartlarımı, kredi kartı ile ilgili bilgileri girdikten sonra cep telefona bir S M S geliyor ve onay şifresi gönderiliyor. O onay şifresini girersem işlem gerçekleşiyor. Burada önemli noktalardan biri de bu işlemi tamamlamadan ve ana sayfaya dönmeden işlemi bitirmememiz gerektiği. Yani işlem tamamlandı demeden bu ekranlardan çıkmamamız gerekiyor. Aksi halde kartımıza bakiye yüklenmesinde sorun oluşabilir. Şimdi cep telefonuma gelen mesajı giriyorum.
Şifreyi girdim. Onayla dedim. Bu ekranda beklememiz ve web sitesine geri döndüğümüzü görmemiz gerekiyor. İşlem başarılı bir şekilde bitti ve bana bir takip numarası verdi. Bu işlemi gördükten sonra, bu ekranı gördükten sonra artık bakiyemin karta yansıdığını anlamış oluyorum. Zaten hızlıca sağ üst köşede yüz elli lira olan bakiyem yüz elli yedi liraya yükseldi. Sisteme yüklediğim bakiyeyi anlık olarak kullanabiliyorum. Yani herhangi bir aktarım, karta yazma vesaire gibi bir işleme gerek yok. Bu andan itibaren turnikeye gidip yemekhane hizmetinden faydalanabiliyorum. Bakiye işlemlerinin bir alt menüsü bakiye hareketleri. Burada bir kredi kartı ekstresini inceler gibi kartımdaki bakiye hareketlerini inceleyebiliyorum. Hangi tarihte, hangi saatte, nasıl bir işlem yapmışı burada inceleyebiliyorum. Örneğin yirmi yedi Ocak'ta saat on birde web üzerinden yüz elli liralık bir yükleme yapmışım. Aynı gün, hatta on dakika sonra öğrenci yemekhanesinden bir geçiş yapmışım. Ve ardından az önce yaptığım yükleme hareketi. Bakiye işlemleri menüsünde dediğim şekilde iki adım yer almakta. Bakiye yükleme ve bakiye işlemlerinin incelenmesi. Bir sonraki adım kare kod oluşturma. Bu noktada e, belirtmemiz gereken şey, web sitesi bilgisayarda kullanılabildiği gibi cep telefonlarında da rahatlıkla kullanılabiliyor. Bütün cep telefonlarının ekranlarına uyumlu sayfalardan oluşturulmuştur. Diyelim ki yemekhaneye gittim. Kartım yanımda değil. Bu adıma gelip kare kod oluştur dediğim zaman sistem bana bir kare kod oluşturma ekranı çıkartıyor. Burada çıkan kare kodu turnikedeki okuyucuya gösterdiğim zaman kartsız bir şekilde geçiş yapabiliyorum. Tabi kare kod okuyucuya sahip turnikelerde bu işlemi yapabiliyoruz. Bir sonraki adım yemek listesi. Yemek listesinde de hangi yemekhanede, daha doğrusu bütün yemekhanelerde çıkan yemeklerin listesini inceleyebiliyorum. Hangi yemekhanede ne gün ne yemek çıkacak anlamında. Genel temel üç adım bulunmakta web sitesinde. Bakiye işlemleri, karekod oluşturma ve yemek listesi.
Bu adımlar esnasında oluşabilecek hatalar veyahut sorular için iletişim adımında yararlanabiliyorum. Bütün işlemler bittikten sonra çıkış yap dediğimde Alanya Üniversitesi'nin kimlik sisteminden komple çıkmış oluyorum.